Ya arkadaşlar bu ne böyle ya? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Demir kazmam bile yok. Sadece tahta kazmam var yani. Tahta kazmayla bir şeyler yapmaya çalıştım ama hiçbir şey bulamadım ya. En iyisi bu geceyi bitireyim. Yoksa kurda kuşa yem olacağız. Kalacak bir yerim de yok. Sadece küçük bir mağara buldum. Orada yaşıyorum yani. Hiçbir şeyim de yok. Aa, burada bir koyun var. Keşke bunları kesecek bir şeyim olsaydı. Hem karnımı doyururdum. Neyse ben en iyisi gideyim şu mağarama. Orada bu geceyi geçireyim. Yoksa beni çok kötü yapacaklar. Öldürecekler yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir yer buldum. Burayı yaşadığım yer yaptım. Burada yatıyorum ben, sadece uyuyorum. Ama en azından bu yağmurlu havada ıslanmıyorum, üşümüyorum. Evet, bir tane yatağım var burada, görüyorsunuz. Burada ise çalışma masam var. Bir de sandığım var. Ya karnım da çok acıktı aslında. Sandıkta bir tane etim olacaktı. Zor günler için saklıyordum. Onu yiyeyim en iyisi çünkü karnım çok aç. Evet, açalım sandığımızı. He, etim çürümüş ya. Çürük et olmuş. Bunu yersem ölürüm, zehirlenirim. Of ya, bir tane yemeğim vardı alt üstte, o da gitmiş. Burada da yumurta var. Yumurtada biri gelirse atmak için yani, kendimi korumak için. İnşallah kimse gelmez arkadaş. Bir de tahta çapam var. Ne işe yarayacaksa artık. Neyse, en iyisi ben bu yağmurlu havada dışarı çıkmayayım daha fazla. Uyuyayım, belki uyuyunca açlığım gider. Evet evet, uyuyayım en iyisi. Yatayım şöyle. Evet, yattık, uyuyalım bakalım. Aa, vallahi çok yorulmuşum ya. Ha, ne oluyor lan? O ses de neydi? He, ne oluyor?
Av kokusu alıyorum.
O ses ne? Dışarı çıkıp baksam mı? Çok da korktum.
Nereden geliyor?
Lan ne oluyor? Ayı var, beni görmez inşallah arkadaşlar.
Buldum. Kim var burada?
Olamaz, ayı geldi, ne yapacağım ben? Bana zarar verme ne olur. Ha, yatağımı kırdı. Görüyor musunuz? Her şeyimi kırıyor. Yapma yapma ne olur, yapma. Yapma, git git. Hayır yapma.
Seni de yiyeceğim.
Hayır arkadaşlar, benim hemen kaçmam lazım. Şuradan şöyle kaçayım. Yumurtayı fırlatalım şuna. Defol lan. Defol defol, git buradan. Manyak ayı geliyor.
Kaçma.
Peşimde, ne yapacağım arkadaşlar? Ayı peşimde, öldürecek beni. Hemen bundan kaçmam için videoyu beğenmeniz lazım. Videoyu beğenin arkadaşlar, videoyu beğenin. Evet, kaçıyorum kaçıyorum. Gelme lan gelme pis ayı.
Kaçamazsın.
Ya ne yapacağım ben ya? Bir tane evim vardı, o da gitti. Lan ayı defol git, defol.
Kaçamazsın.
Ya hayır ya, bırak peşimi benim, bırak, defol.
Of ya, çok hızlı koşuyor bu, yakalayamam, yoruldum. Ben gidiyorum ya, başka bir şey.
Ha?
Ne oluyor burada, bu gürültü de ne?
Arkadaşlar ayı. Şimdi de bir tane geyik geldi. Wendigo geyik geldi ya. Ne yapacağım ben? Ayıdan kurtuldum derken bu geldi. Of of, bırakın benim peşimi ya.
Senin yüzünden uyuyamadım.
Bırakın.
Ses yaptınız.
Ha, bana saldırıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kaçmam lazım. Şuradan şöyle kaçayım.
Seni lanet olası ucube.
Aa.
Gel buraya, uykumu böldünüz.
Şöyle ağaçların üstünden kaçalım arkadaşlar, belki gelemez. <laughs> Bakalım geliyor. Hayır, ne yapacağım?
Gel buraya, gel buraya diyorum sana, geberteceğim seni lanet sarı limon.
Ben kendi halimde uyumaya çalışan biriydim ya. Niye benim peşime geldiler?
Kaçma, kaçma, hayır kaçamazsın.
Galiba izimi kaybettirdim arkadaşlar. Şuna bakın, nerede o? Ben de göremiyorum. Evet işte orada, beni görmüyor, arıyor ama bakın.
Nerede bu, nerede?
İnşallah gider, başka yerlere gider de biz de buradan kaçarız, saklanırız.
Geberteceğim, geberteceğim, elimden kurtulamayacaksın. Gel buraya lanet olası, neredesin?
Evet arkadaşlar, izimizi kaybettirdik. Ben şuradan kaçayım. Of ya, evim de gitti. Ne yapacağım şimdi ben? Nerede geçireceğim geceyi? Bunlardan bir sürü var, sürekli peşimdeler yani. Kimsem de yok ya. Ne annem var, ne babam, ne kardeşim. Of ya, kalacak bir yerim de yok. Karnım da çok aç. He, burada iki tane ev var. Bunlar kimlerin evleri acaba? Şöyle gidelim bakalım biraz. Gidelim. He, çok da güzel evler yani. Evet, şuradaki evlere bir gideyim bakayım. Acaba beni evlerine alırlar mı yani? Şu yeşil eve gidelim bakalım, zilini çalalım. Çok zor durumdayım ya. Belki bana acır, evini alır yani. Zili çalalım şöyle. Çalalım. He, kimse yok galiba ya. Kimse gelmiyor. Alo, kimse yok mu burada? He, ne oluyor lan? Ne oluyor? Yine birileri geldi ya. Of ya, bıktım artık.
Ne oluyor burada? Hı?
Siz de kimsiniz ya? Bir tane araba geldi, bir tane de robot geldi.
Biz Transformers'ız.
Bu kim? Bu da mı Transformers?
Evet, o da benim dostum Transformers.
Ne? Transformers mı? Transformers da ne? Ne olur bana zarar vermeyin. Tamam ya, gidiyorum ben, gidiyorum. Of ya, bir geyik çıkıyor.
Dur bakalım, dur dur, sakin ol. Nereye gidiyorsun ufaklık? Biz kimseye zarar vermeyiz tabii, kötü biri değilsen.
Ya tabii ki kötü birisi değilim.
Aynen öyle.
Niye kötü olayım ben?
Vallahi tipine baksana, kötü birine benzemiyor. Ne dersin?
Evet, masum birine benziyorsun. Biz kötülere saldırırız sadece. Yani bizden korkmana gerek yok seni küçük böcek.
Peki ben sizin kötü olmadığınızı nereden bileyim?
Aynen öyle.
Belki de siz kötüsünüz.
Kötü olsak havaya uçmuştun anında.
Kötü olsak. <laughs> Çoktan ölmüştün seni ucube.
Abiler arkanızda ne var ya?
Silahlarıma bak.
Arkanızda ne var sizin, bir baksanıza.
Hı?
<laughs> Hadi
Ne
Ne var?
bay bay.
var ha? Kaçıyor, gel buraya diyoruz.
Kaçamaz ki.
Biz sana zarar vermeyeceğiz. <laughs> Seni her şapşal şey.
Ha, ne oluyor ya?
Biz kimseye zarar vermeyiz, merak etme.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Hemen hızlıca araba olup geldiniz bir de ya.
Sen kimsin bakalım? Sen kimsin bize söyle. Burada ne işin var senin bakalım ha?
Ben kendi çapımda hayatta kalmaya çalışan birisiyim yani ya. Öyle yani. Ben evim vardı. Bana ayı saldırdı. Evimi yıktı, yatağımı kırdı. Sonra da geyik saldırdı. Burada da evler görünce belki beni eve alırlar diye düşündüm. Zilleri çaldım o yüzden.
Evet, evet. Bu orman çok tehlikeli. Burada tek başına yaşaman bile mucize.
Çoktan ölürdün, çoktan. Çok şanslısın, evet.
Gel ucuz at bana bak, seni bak burada çiğ çiğ yerler. Duydun mu beni? Ormanda çok fazla gezme sakın.
Evet, bu ormanda tek başına sakın gezme. Bu ormanda bin bir türlü yaratıklar var. Kendine güvenli bir yer bulman lazım evlat.
İyi de benim kimsem yok.
Aynen öyle.
Kimsem yok benim yani. Nereden bulacağım yani? Of ya of.
Ne dersin ha Jeko?
Bu veledi yanımıza almalı mıyız sence he?
Ben de tam aynısını düşünüyordum. Valla eğitilebilir gibi duruyor. Renkleriniz de aynı aslında, ikiniz de sarı civcivsiniz.
Evet, aynı benim küçüklüğüme benziyor.
Arkadaşlar biz çok benziyoruz değil mi bu Dzeko abiyle?
<laughs>
Yorumlarda yazın bakalım.
Madem öyle seni aramıza alıyoruz evlat.
Yaşasın oley. Ben de sizin gibi Transformers olabileceğim mi peki?
Tabii ki olabileceksin.
İşte orasını biz bilemeyiz. Orası sana kalmış. Gerçekten yetenekliysen tabii ki olursun. Bak bizim gibi araba bile olursun. Vın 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 vın.
Ne güzel ya. Ben de böyle araba olmak istiyorum. Neyse tamam, vallahi çok üşüdüm. Ya vallahi hasta olacağım ya. Artık beni eve götürün.
Atla bakalım arabaya, gidelim buradan. Atla, hemen gidiyoruz.
Atladım. Evet şöyle bineyim arabaya. Biniyorum. Bindim. Evet atladım. Hadi Dzeko abi götür beni.
Kemerlerini bağla evlat, çünkü uçuşa geçiyoruz. <laughs>
Oo ne kadar hızlısın ya. Ama Rio senden daha hızlı. Daha iyi. Baksana nasıl gitti.
Ben ondan 1000 kat daha hızlıyım.
En hızlı benim.
Vun vun.
Hayır, ben daha
Tu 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 tu
Oha.
hızlıyım.
tu. <laughs> Seni bu eve getireceğiz.
Abi dur, kaza yapacağız. Kaza yapacağız.
<laughs> Hoppa.
Abi ne yapıyorsun ya? Çarpacağım bir yerlere, öldüreceğim bizi ya.
Gel.
Merak etme evlat, bak burası bir okul. Eğer bizim gibi olmak istiyorsan burada eğitim görmen gerek.
Ne, okul mu? Vallahi çok güzel duruyor bu okul. Evet ben burada eğitim görürüm.
Evet, hemen içeri girelim. Zaten yağmur yağıyor. Biz bir robotuz, ıslanıp bozulabiliriz.
Ben de geldim. Okula mı getirdin onu?
Abi ne okulu ya? Önce bir eve gitseydik, bir elimi yüzümü yıkasaydım, çok üşüdüm.
Tamam evlat, seni eve götüreceğiz.
Doğru diyor, doğru diyor.
Aa, kaza yapıyorduk. Gel bakalım, işte evimiz burası. Aa!
Yağmur dinince gideriz okula. Tamam hadi iniyorum ben arabadan. Heh işte indim. Oh be, sonunda yağmur yağmıyor ya.
Hoppa. Evet, burada güvendeyiz. Burası bizim güvenli evimiz.
Çok güzelmiş bu ev ya, çok güzelmiş. Şimdi peki siz benim abim misiniz, nesiniz?
Biz senin aileniz. Yani ben senin artık babanım.
He, sen babam mısın?
Ben de artık annenim.
Rio'da annem mi yani?
Evet, bu senin annen.
Doğru bildi.
<laughs>
Anneciğim, babacığım beni evlat ediniyorsunuz yani, doğru mu anladım ben?
Doğru anladın evlat.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim ya, süpersiniz. Sonunda bir ailem oldu, çok mutluyum arkadaşlar. Yorumlarda lütfen bu Transformers ailesine beni evlat edindiği için teşekkür ederim. Onlar olmasa ölürdüm yani, ölürdüm bu ormanda tek başıma.
Neyse ben biraz gideyim, yatayım, dinleneyim. Sabah olunca da okula gideriz, olur mu? Ben de sizin gibi Transformers olurum.
Evet, bu süper bir fikir.
Olur olur, dinlen.
Gel bakalım sana odanı göstereceğim. Odan üst katta.
Tamamdır, çıkalım odamıza bakalım.
İşte senin odan burası evlat. Gir bakalım.
Oha çok güzelmiş. Şuna bakın, televizyon var. Burada bilgisayarlar var. Oha hem de çok renkli menkli, çok güzel ışıklı falan. Klimam bile var. Bir sürü kıyafet de var. Ama Transformers alınca bu kıyafetlere ihtiyacım olmayacak. Yatağım da çok güzel. Ben bu yatakta bu geceyi geçireyim. Yatayım, sabah olunca da artık Transformers alırız. Hadi arkadaşlar iyi geceler. Aa, sabah oldu ya. Annemle babamı çok özledim ama çok güzel bir uyku çektim. Uzun zamandır bu kadar rahat uyumuyordum yani. Gideyim bakayım şunlara ne yapmışlar. Evet inelim. Anne, baba neredesiniz? Anneciğim, babacığım. Lan kimse yok burada. Nerede bunlar ya? Havuza mı giriyorlar? Gerçi Transformers'lar havuza giremez ki. Bozulurlar yani. Allah Allah, nerede bunlar ya? Nerede? Ha? Dışarıda. Babacığım, babacığım.
Gel bakalım buraya evlat. Neredesin sen? Okula geç kaldın. Çabuk yürü hadi.
Ha, okula geç mi kaldım?
Bu kadar uyunur mu?
Tamam hemen gidiyorum okula hemen.
Yürü bakalım. Derhal okula, biz de işe gidiyoruz. Hadi yürü.
Düş önüme düş.
Tamam gidiyorum. Hadi görüşürüz, sizle sonra görüşürüz madem. Hadi ben okula gittim.
Görüşürüz. Ben işe gidiyorum. Akşam evde görüşürüz evlat.
İnşallah Transformers olarak görüşürüz. Hadi bye.
Hadi bye.
Evet arkadaşlar okula geldim, çok heyecanlıyım ya. Acaba öğretmenim kim, arkadaşlarım kim? Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi sınıfa girip göreceğim. Evet işte sınıfımız burada. Ha? Öğretmene bakın ne kadar korkutucu duruyor. O da bir Transformers. Şurada da bir tane.
Hey sen, ne bekliyorsun orada?
Ha?
Geç yerine, geç.
Yakalandık ya. Tamam öğretmenim, geçtim hemen.
Evet, herkes yerlerine otursun bakalım. Dersimiz başlıyor. Bugünkü dersimiz mekanik dersi ve arabaya dönüşme dersi.
İyi de öğretmenim.
İşte bu ya, en beklediğim ders.
Bu öğrenciniz Transformers, ben değilim. Ben nasıl dönüşeceğim arabaya?
Sen okula yeni geldin, o yüzden yeniden öğreneceksin. Oysa burada bir süredir var. Geç bakalım, şimdi bazı sorular soracağız. Bugün çok önemli bir dersimiz var.
Tamam öğretmenim, tamam. Bekliyorum sorularınızı.
Dersimiz arabalarla ilgili. Şimdi söyleyin bakalım, arabaların kaç tane tekerleği olur?
Ben söyleyeyim mi hocam?
Arabaların kaç tekerleği oluyordu arkadaşlar?
Söyle bakalım evlat, söyle bakalım.
Yorumlarda yazın lütfen ya. Kaç tekeri vardı arabanın? Bu dersi geçmem lazım. Ailemi gururlandırmalıyım.
Hocam bu da arabaların 4 tekerleği olur.
Demek 4 ha. Sen söyle bakalım, arabaların kaç tekeri olur evlat?
Arabaların öğretmenim iki mi? Bir önde bir arkada.
Yanlış cevap 4 olacaktı. Aferin eski öğrenci, sen doğru bildin. Yeni öğrenci, seni tembel salak, bilemedin, seni aşağılık.
Öğretmenim vurmayın, daha yeni geldim. Nereden bileyim ya? Özür dilerim. Tamam bir sonrakini bileceğim.
Bisikletlerin iki tekeri olur. Arabaların iki tekeri mi olurmuş hiç? Arabanın iki tekeri olsaydı çoktan devrilirdi salak.
Özür dilerim öğretmenim, özür dilerim.
Şimdi yeni sorumuz geliyor. Söyleyin bakalım, arabalar hangi yakıtla çalışır?
Arabalar Coca-Cola ile mi çalışıyordu ya? Neyle çalışıyordu? Bilemedim ki ya, bilemedim. Öğretmenim, öğretmenim.
Hadi cevapları verin, düşünmeyin sersemler.
Et suyuyla mı çalışır öğretmenim?
Et suyu mu? Ne eti senin lanet olası, bizim etimiz mi var? Biz robotuz. Otur sıfır.
Hocam bu öğrenemeyecek galiba hiçbir şey ya.
Of ya, yine yanlış cevap.
Benim bir numaralı öğrencim, söyle bakalım.
Hocam bazı arabalar bazı arabalar dizelle yani mazotla çalışır.
Bravo, evet işte bu. Mükemmel bir öğrencisin. Aferin, seni mezun ediyorum. Artık tam bir Transformers oldun.
Dönüşebilecek miyim hocam?
Öğretmenim hayır. Hayır hayır. Bu hile yapıyor. Telefonuna bakıyor. ChatGPT'ye bakıyor bu.
Ne bu doğru mu? Seni aşağılık lanet olası ucube. Senin Transformers'ını geri alıyorum. Normal insana dönüştürüyorum seni çünkü kopya çekti.
Evet öğretmenim. Evet, onun alın beni yapın.
Hayır hocam ne olur yapmayın, ne olur yapmayın ya, yalvarırım çok çalıştım.
Senin Transformers güçlerini geri alıyorum. Ver çabuk onları. Al, al bakalım.
Hayır hocam ya.
Normale dönüştü.
Normal insana dönüştüm.
Evet. İşte oley. Ben olacağım mı peki öğretmenim Transformers?
Biz burada kopya çekenlere böyle yaparız. Senin lanet olası. Şimdi birkaç soru daha soracağım. Bakalım hanginiz Transformers olacak?
Bunları bilmem lazım arkadaşlar.
Of ya.
O yüzden doğru cevapları biliyorsanız yorumlarda yazın. Bunun hile yaptığını gördük. O yüzden şimdi artık kazanabiliriz. Ben Transformers olabilirim. Öğretmenim sorun.
Söyle bakalım evlat. Transformers'ların en sevdiği içecek hangisidir?
Öğretmenim motor yağıdır, motor yağı.
Wow! Sen söyle bakalım öğrenci.
Hocam ayçiçek yağı mı?
Yanlış! Shade doğru bildi, bravo. Cevap motor yağı olacaktı.
Oley.
1-0 öne geçti.
Hocam kopya çekiyor bu ya.
Ezik hile yapmayınca ne oluyor?
Kopya çekiyor. Senin yüzünden translığım gitti ya.
Ha.
Of ya.
Şimdi ikinci soru geliyor. Söyleyin bakalım. Arabaların kaza yaparsa ne olur?
Kaza yaparsa öğretmenim pert olurlar yani, kötü olur, tamir ederiz onlara.
Sen söyle bakalım, kaza yaparsa ne olur?
Kaza yaparsa bozulur öğretmenim, bozulur.
İkiniz de doğru cevap. Son soruyu soruyorum. Bu soru çok zor olacak ve bu soruyu doğru bilen kişi Transformers olacak.
Bunu bilmem lazım, bunu bilmem lazım.
Bu bir matematik sorusu olacak. Matematik çok önemlidir. Söyleyin bakalım. 5 çarpı 5 kaç eder?
5 kere 5 tabii ki de 25.
Kaç eder ya? 3.
Herkes olsun kardeş.
Wow! Bravo bravo.
Oha ya.
Sarı velet bravo. Sarı renkli öğrenci bildi. Aferin sana. Sen artık bir Transformers olmaya hak kazandın.
Oley. İşte bu, artık Transformers olacağım.
Hocam ben ne olacağım?
Senden hiçbir şey olmayacak. Defol git sınıftan. Atıldın lan, atıldın.
Aa.
Pis hileci, hileci, defol.
Ve şimdi seni bir Transformers'a çevireceğim.
Of ya.
Hazır mısın bakalım evlat?
Hazırım öğretmenim, bekliyorum bekliyorum. Evet, Transformers olacağım, yaşasın.
Ve işte oldu.
Oha, Transformers oldum. Gerçekten harika. Öğretmenim çok teşekkür ederim.
Ne demek evlat, sen başarılı bir öğrencisin, artık mezun oldun, çıkabilirsin.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Transformers oldum, yaşasın. Ben de artık Transformers'ım. Ailem benimle çok gururlanacak. Hemen eve gidip onlara göstermek için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz öğretmenim, görüşürüz.
Görüşürüz evlat, görüşürüz.
Yaşasın arkadaşlar, şu halime bakın, Transformers'ın çok güzel zıplayabiliyorum, çok güçlüyüm, çok fazla canım var. Artık ormanda bile kalsam kimse bana zarar veremez. Bir an önce ailemin yanına gideyim ve onlara da konuşayım. Ailem benimle gurur duyacak, gurur duyacaklar. Evet işte.
Ha, bu da kim ya? Yeni bir Transformers gelmiş şehre.
Vay be, bu da ne böyle? İnanmıyorum. Bu nasıl bir Transformers? Yeni gördüm bunu, ilk kez görüyorum.
Yeni bir Transformers değil, benim bebeğiniz, benim. Evlat edinmiştiniz ya
Ha, bu
Ha?
beni.
ses, bir dakika. Ben bu sesi tanıyorum galiba. Evladım sen misin?
Bu?
Evet, okulu başarıyla bitirdim. Transformers oldum.
Vay canına, benim canım oğlum Transformers olmuş.
Aferin sana be.
Aslan evladım, yaşasın.
Gurur duyuyorum seninle.
Bakın uçabiliyorum.
Uçan Transformers olmuş.
Vay canına, bu da ne böyle, bu bildiğim bir uzay aracı, inanmıyorum.
Bizden daha iyi olmuş bu.
Evet, çok güzel içiyorum. He, lan normale döndük.
Çok iyi bir Transformers olacağını biliyordum evlat, seninle gurur duyuyorum.
Siz olmasaydınız asla yapamazdım. İkinize de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar anne ve babama ne olur yorumlarda teşekkür edin. Onlar olmasa hayatta Transformers olamazdım. Ormanda beni öldürürlerdi yani. Bu tarz videoların devamı için, daha fazla Transformers görmek için kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.